İyi ki doğdun kızım.
Allah'ım uzun ömürler versin. İyi ki doğdun annem.
Sağ ol anneciğim.
Bir tanem. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim abla.
Kız. Yüzün gülüyor bakıyorum da. Ee, ablan geldi, mutlusun tabii. İşte benim ailem. Evlatlarım. Canlarım.
Ay yapmayın böyle. Vallahi ağlayacağım.
Ah, ah.
E tabakları getirmedik.
Kız koş. Koş hadi annene yardım et. Çok yoruldu kadıncağız. Hadi koş koş.
Tamam.
Bir daha bana sakın dokunma.
Aa, niye öyle söylüyorsun kız? Kardeşine beni seviyormuş gibi yapman lazım ya. Ondan öyle davranıyorum ben.
Bir gün seni öldüreceğim, bunu biliyorsun değil mi?
Öldür kız. Ölümüm senin elinden olsun, razıyım ben. Kız, sen zayıfladın mı? Süzülmüşsün iyice. Ay yetimhanede yemek yedirmiyorlar mı size? Ama yakışmış ha.
Sana ne be, sana ne?
Bağırma. Büşra'yı düşün. Çocuğun psikolojisini bozma. Lütfen yani. Kız, artık sık sık geleceksin değil mi? Çok özlüyorum seni Eylül. Vallahi çok özlüyorum. <clears throat>
Geldik.
Böyle ailem bir arada olunca çok mutlu oluyorum ben Kemal.
Üzülme kız. Gel. Gel kız gel gel. Üzülme. Üzülme. Eylül artık hep gelecek. Sık sık gelecek. Geleceksin değil mi kız? Aha bak gelecek. Üzül. Üzülme.
Abla geldiğin için çok teşekkür ederim.
Bir tanem. Sen iste ben gelirim.